Kimsenin gıybetini yapma. Arkasından söz söyleme. Dünya ehline güvenme, dünya ehli vefasızdır. Sohbetleri huzursuz ve sefasızdır. Bir kimsenin sohbetinden ayrıldığın zaman, için karanlık duygularla, sıkıntı ve bunaltı ile dolmuşsa, bil ki, o kimse kim olursa olsun, onun sohbetinde hayır yoktur. Sık görüşme. Sonra kalbini ölü bulmayasın. Dikkatli olasın. Nefsinin oyuncağı olmuş kimselerle sohbet, ateşi tutmak gibidir, azap verirler. İnsanı perişan ederler. Kalpler yalnız Allah'ı anmakla huzura ve sükûna kavuşurlar. Bazen sükûnet, en kudretli sözden daha etkilidir. İnsanların zihnini, konuşma ile kelimelerle açacaklarını sananlar, hayatı ve insanı hiç anlamayanlardır. Sohbetten amaç, bir hali, edebi, bir güzelliği bir gönülden başka bir gönüle aktarabilmektir. Gerisi söz yığınıdır. Kuru kalabalıktır. Önemli olan, satırdan değil sadırdan konuşabilmek, bir aşkı, bir heyecanı, bir gönül ürperişini verebilmektir.